Selam Caner, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Bu Caner'le ikinci videomuz olacak arkadaşlar. Caner kimdir? Öncelikle bundan başlayalım. Diğer videonu izlemeyenler ilk olarak bu videonu izliyorlarsa seni bir tanısınlar öncelikle.
Tabii, tabii. Tanımayanlar için benim ismim Caner. Ben RWTH Aachen Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Şu an ikinci sömestri bitirmek üzereyim. Sınav haftamdayım ancak Ayşegül Hanım'ı kıramadım. Onun için bir video çekmek istedim. Bu videoya katkı sunabilirsem ne mutlu bana.
Teşekkürler.
Onun dışında benim de bir ufak çaplı YouTube kanalım var. Orada videolar çekiyorum boş zamanımda. Evet, dilerseniz başlayabiliriz Ayşegül Hanım.
Tamamdır. Nerede kalıyorsun? Bu kalma işini Almanya'da nasıl çözdün? Ne kadar ödüyorsun gibi bilgiler paylaşırsan bizimle sevinirim. Çünkü Türkiye'den Almanya'ya öğrenci olarak gelecek insanların en büyük sorunlarından biri de burada ikamet edebiliyor olmak.
Tabii çok doğru. Aslında bu sorun gerçekten büyük bir sorun ve stresli bir süreç. Bu tarz stresli konularda Ayşegül Hanım, ben sizlere destek olabiliriz. Öncelikle bunun için farklı seçenekler var. Mesela yurtta kalabilirsiniz ya da WG'de, WG'yi bilmeyenler için kısaca açarsak Wohngemeinschaft diye geçiriyor Almanca'da. Yani birlikte yaşadığınız bir topluluk diye çevirebiliriz aslında WG'nin açılımını. WG'de kalırsanız mesela farklı farklı insanlarla yaşıyorsunuz. Yani kim olduğu belirsiz insanlarla da yaşayabilirsiniz. Paylaşımlı ev gibi düşünebilirsiniz. Ya da kendiniz burada bir yerde kira bulup kirada kalabilirsiniz. Bu tarz konularda da Ayşegül Hanım gerçekten çok büyük yardımlar edebilir size. Onun dışında ben tabii ki de Studentenwohnheim yani öğrenci yurdunda kalmaya başladım. Yaklaşık bir seneden beri burada yaşıyorum. Şu arkamda gördüğünüz yurtta kalıyorum. Buradaki binaların birinde oturuyorum ve şu ana kadar gayet memnunum. Çünkü odam mesela başlangıçta renove edilmişti benim için ve ödediğim fiyat da çok düşük. Sadece 223 euro ödüyorum aylık. Bunun dışında 7 euro da internet bedeli ödüyorum.
Hı hı.
2 euro da topluluk bedeli, yani yurt içerisinde yapılan etkinliklere aylık 2 euro ödüyorum.
Aa.
Yurt içinde de çok güzel etkinlikler yapılıyor.
Ben sana bir şey soracağım WG ile ilgili.
Tabii.
WG'de mesela burada öğrenci yurdu ve öğrenciler kalıyor.
Evet.
WG'de öyle değil, değil mi? Hani başka bir şirkette çalışan bir adam da denk gelebilir, başka bir yerde okuyan bir işte kadın da denk gelebilir. Her şey olabilir ve bir evin içinde farklı odalarda kalınan ya da aynı odada birkaç kişiyle kalabildiğim bir sistem midir WG?
Farklı odalarda kalıyorlar. Herkes farklı odada kalıyor.
Hı hı.
Yani nasıl söylesem hiç tanımadığınız birileriyle ortak bir ev tutmuşsunuz gibi hayal edebilirsiniz.
Okay.
Tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi çok farklı yaşlarda, çok farklı kültürlerden gelen kişilerle kalıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Biraz şansa bakıyor, biraz da sizin seçiminize bağlı olarak değişen etkenler bunlar aslında. Bunlar için iki tane size site önerebilirim. Birincisi WG-gesucht.
Hı hı.
Bunu yazarsınız siz <laughs> videonun hemen şurasına.
Tamam.
Diğeri de Kleinanzeigen.
Hı hı.
Buralardan WG ile ilgili onların aradığı kriterlerde kişilere uygunsanız burada Ev tutabilirsiniz onlarla beraber.
Kaldığın yurtla ilgili bir sorun var. Giriş çıkış saatleriyle ilgili bir zorunluluk var mı? Örnek veriyorum, 10'dan önce herkes gelmiş olsun falan gibi.
<chuckles> Hayır, hayır, asla yok. Tabii ki Türkiye'deki sistemle çok farklı sisteme sahip Almanya'daki yurtlar.
Evet, girerken zaten bu alana bir güvenlik görmemek beni şaşırttı.
Değil mi, değil mi?
<laughs> Evet.
Güvenlik kesinlikle yok. Aslında ihtiyaç da yok bakarsanız. Çünkü burada hiç güvenliğe bağlı problem yaşamadık. Bir seneden beri ben burada yaşıyorum ve daha önce burada yaşamış arkadaşlara da sorduğumda hiçbir problem olmadığını söylediler bana. Buradaki sistem aslında şöyle: siz istediğiniz zaman kendi odanıza giriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz gece 3'te, isterseniz 5'te. Kimsenin bir şey demeye hakkı yok. Yalnız sessiz olursanız, daha böyle insanlar size saygı duyar, daha böyle anlayışlı olduğunuzu gösterirseniz onlar da size anlayışlı olur. Anlayışlı olmayanlar ise zaman içerisinde şikayet edilip attırılır.
Doğru. Haklı olarak.
Öyle söyleyeyim.
Peki, örnek veriyorum, bir arkadaşın geldi seni ziyarete uzak diyarlardan.
Evet.
Odanda seninle birkaç gece kalabilir mi?
Birkaç geceyi bırakın, eğer yanımdaki kişiler rahatsız olmazsa ve hani şikayet edilmezse istediği kadar bile kalabilir.
Orası senin çünkü. Bunun kararını sen verebiliyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle ama tabii ki birisi şikayet ederse ve bunu resmiyete dökebilirse, benim odamda birisinin kaldığına dair illegal bir şekilde, o zaman problem yaşarım. Ama mesela annem geldi Türkiye'den, burada bir hafta kalabilir, 2 hafta kalabilir ya da birkaç gün bir arkadaşım benim misafirliğe gelebilir ki kalanlar oldu da şu ana kadar bir problem yaşamadım.
Hı. Hı hı. Çok güzel.
Benim çevremde yaşayan insanlarda da kalanlar oldu.
Hı hı.
Ben de hiçbir zaman bir problem yaşamadım o kalanlarla ilgili. O yüzden siz başkalarına saygısızlık etmediğiniz sürece, siz başkalarının rahatını bozmadığınız sürece hiçbir problem yaşamayacaksınız.
Bir soru daha, umarım bu son olur bu konuyla ilgili. 2 euro topluluk için bir ödeme yaptığından bahsettin. Hani ne gibi şeyler yapıyorlar burada?
Evet.
Hani parti mi oluyor, bir şey mi kutlanıyor? Şu ortak alanda böyle ateş yakılabilecek bir şey gördüm. Banklar falan vardı, hamak falan vardı. Oralarda böyle bir eğlencevari bir şeyler mi oluyor acaba?
Tabii, eğlence vs. oluyor. Büyük bir tenis odamız var aslında bizim. O tenis odasında spor aletleri de var. Hatta ben o spor aletlerinin başında görev alıyorum. Yani farklı farklı gönüllülük esası ancak para da alıyorsunuz.
Gönüllülük esası mı bu yoksa?
Yani şöyle söyleyeyim, sömestr başı yaklaşık 230 euro kadar para alıyorsunuz bu işten.
A, güzelmiş.
Ayrıca burada kontratınızı uzatabiliyorsunuz 1 yıl kadar. Eğer buradaki öğrenci yurduna katkıda bulunursanız. Tabii bu söylediğim sadece burası için geçerli de olabilir arkadaşlar. Sonuçta Almanya büyük bir ülke ve farklı farklı üniversitelerin farklı farklı sistemleri var. Farklı farklı öğrenci işleri de var. O yüzden bu her yerde geçerli diye bir şey yok. Bunun da altını çizmek isterim. Onun dışında orada çok güzel partiler yapabiliyoruz. Almanların biliyorsunuz çok farklı kültürleri var.
Evet.
Dini bayramları var, normal milli bayramları var. Bunları kutladığımız alanlar oluyor. Mesela en basitinden örnek verirsem sıcak şarap vesaire yapılıyor. Bazı günlerde sıcak bira vesaire yapılıyor. Gerçekten çok güzel partilerimiz oluyor, çok güzel etkinliklerimiz oluyor. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet, bu zaten önemli konulardan biri.
Aynen.
Ya Almanya'da şey diyorum, burada dolaşırken, gerçekten Almanya'da üniversite okumak lazımmış, çok keyifli olurmuş diye. Hani o treni biz kaçırmışız ama keyfini çıkarın.
Gerçekten öyle ya. Hani sosyallik had safha.
<chuckles> Değil mi?
Sosyallik had safha ama tabii bunun dezavantajları da var.
Kesinlikle öyle.
Sosyalliği fazla kaçırırsak.
Muhakkak.
<chuckles>
Sıradaki sorum o zaman. Almanya'da bir öğrencinin aylık masrafı nedir hemen hemen?
Güzel soru. Şimdi burada öğrenciler ikiye ayrılabilir. Hatta daha fazlaya da ayrılabilir. <chuckles> Şöyle bir örnek vereyim size. Şimdi eğer siz benim gibi 223 euro ödüyorsanız sadece bir yurda kalacağınız yere, o zaman siz şanslısınız. Neden? Buraya geldiğinizde ilk başta bloke hesap göstermeniz gerekiyor. Çoğu kişi için, bazıları garantörle halledebiliyor. Onları devre dışı bırakıyorum. Ve bu bloke hesaptan size yaklaşık 980 mi ne olması lazım şu an tam hatırlayamadım.
Hı hı.
Euro para geliyor aylık. Bu para geldiği zaman siz 223 eurosunu sadece kiraya veriyorsanız geriye kalan para gerçekten çok fazla bir para ve siz bununla büyük şeyler yapabilirsiniz. Ancak bazı arkadaşlarım var burada yurt bulma sorunu yaşadılar çok geç başvurdukları için ya da ne bileyim bir WG'de kaldılar ya da özel bir tane yurda gittiler.
Hımm.
Bunlar mesela 500 euro, 600 euro, 700 euro gibi ciddi paralar ödüyorlar.
O!
Dolayısıyla siz eğer bu tarz paralar öderseniz ve bloke hesap dışında bir geliriniz yoksa sizin, o zaman yapabileceğiniz şeyler çok daha kısıtlanmış oluyor. Toparlarsam eğer, böyle lüks bir hayat yaşamıyorsanız, çok da az para veriyorsanız benim gibi yurda, o zaman yaklaşık yurt da dahil buna 600 euro size geçindirecektir. Bu 600 euro içerisinde çok fazla şey yapamazsınız belki ama burada okuyabilirsiniz ve çok güzel şekilde okulunuza devam edebilirsiniz. Çok fazla gezebilir misiniz? O biraz da size bağlı. Hani hangi yöntemleri tercih ediyorsunuz gezmek için?
Evet, evet.
Mesela burada ben ulaşıma para vermiyorum. Ulaşıma verdiğim para benim Semesterbeitrag yani sömestr katkısından kesiliyor. Bu yüzden ben ulaşımı bedava hallettiğim için çok rahat, daha ucuza halledilebilecek geziler düzenleyebiliyorum.
Hı. Peki, senin sık sık yurt dışına gittiğini görüyorum.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Bunlar da mı dâhil? Yani yurt dışına gittiğin, yaptığın geziler, seyahatler de mi dâhil ucuza halledebildiğin seyahatler arasında var mı bunlar?
Şöyle, ben gidince çok fazla rahatıma düşkün değilim. Aslında benim için kalacak yer çok önemli değil. Yani ben yurt dışına gittiğimde kalacak yere mesela 70-80 euro, 150 euro vermektense bir geceliğine gidiyorum hostelde kalıyorum 10 euroya, 20 euroya.
Hı hı.
Ona vereceğim parayı ben daha çok tecrübelerime vermek istiyorum. Mesela müze görüyorum. Mesela geçenlerde hatta dün Belçika'daydım.
Gördüm.
Belçika, Brüksel'de bir tane çikolata müzesine gittim.
<chuckles>
Çikolata tarihiyle ilgili. Mesela ona para vermeyi ben daha çok tercih ediyorum. Ya da ne bileyim orada bir çikolata yemeye, orada farklı farklı yemekler yemeye daha çok tercih ediyorum.
Doğru.
Bu yüzden hostelleri tercih ettiğim için daha az para harcıyorum. Tabii bence 600 euroyla geçinen bir insan çok fazla sosyal aktivite yapmasa da ara ara yapıp gayet dengeli bir hayat yaşayabilir burada diyeceğim. Onun dışında lüks geçinen bir insanı örnek alalım. Daha doğrusu lüks demeyelim de orta segment. Yani 900 euro, 1000 euro civarında bir para bir öğrenciye hem gerek sosyal hayatta hem de gerek diğer konularda fazlasıyla yetecektir. Onu da söyleyeyim size.
Hı hı.
Eğer 200 euro veriyorsanız.
Teşekkürler. <chuckles> Evet, bence de bu çok önemli gerçekten.
<chuckles> 600 veriyorsanız çok sıkıntı olabilir sizin için.
Evet, haklısın.
Peki son olarak öğrenci olarak yarı zamanlı bir çalışma izni var. Hani bütün öğrencilerin var. Bir öğrenci hem çalışıp hem de iyi öğrenci olabiliyor mu? Ve bir öğrenci en fazla ne kadar kazanabiliyor?
Evet, çok güzel sorular. Şöyle söyleyeyim Ayşegül Hanım. Bir öğrenci tabii ki de çalışırsa sosyal hayatını düşürmesi gerekiyor. Özellikle RWTH Aachen gibi zorluk seviyesi yüksek bir üniversitede siz öğrenciyseniz o zaman sosyal hayatınızı gerçekten kısmanız gerekir eğer çalışıyorsanız. Şimdi çalışmanın da saatleri var. Mesela kimileri 20 saat çalışmayı tercih ediyor haftada benim gibi. Kimileri 10 saat çalışmayı tercih ediyor. Eğer 10 saat çalışıyorsanız haftada hala şansınız sizin elinizde. Yani boş zamanınızı nasıl geçirdiğinize çok bağlı olarak, zaman yönetiminize çok bağlı olarak çok güzel notlar alabilirsiniz burada. Çok fazla çalışarak, her gün kütüphaneye giderek boş zamanınızda vesaire. Ancak diğer türlü 20 saat olunca işler biraz daha zorlaşıyor. Yani okullar uzuyor, zaman uzuyor, yani uykunuzu kısmanız gerekiyor. Buna rağmen başarısızlıklarla karşılaşabiliyorsunuz vesaire. Haftalık 20 saat çalışmak gerçekten kolay değil. Burada üniversite okurken diyeyim ben size. Ama Almanya'nın X bir üniversitesi olur. Orada belki haftalık 20 saat çalışsanız bile dersler buraya göre zorluk seviyesi bakımından daha aşağıda olacağı için o zaman çok daha iyi bir şekilde bu işin üstesinden gelebilirsiniz. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Para olarak şöyle özetleyeyim ben size. Eğer 20 saat çalışırsanız haftada, hatta 20 saati biraz geçebiliyorsunuz. Çünkü yeni yasaya göre 3 ay önce yayınlanmıştı sanırım. 86 saate kadar çalışabiliyoruz aylık.
Oo, güzelmiş.
Normalde bu 80 saatti. Yani 6 saat ekleme yaptılar.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki şeyler de çok değişiyor. Mesela bazı günler bayram oluyor. 1 Mayıs'ta mesela burada bayram, işçi bayramı klasik.
Evet.
Bu bayramda siz çalışırsanız, ben mesela çalışmıştım. O zaman bazı iş yerleri 2 katına kadar, bazıları 1,5 katına kadar ödeme yapabiliyor. Dolayısıyla siz dini bayramlara da denk gelirseniz yine aynı şekilde 1,5-2 katına kadar ödeme alabilirsiniz.
Hımm.
Toparlarsak bu para bazen net olarak 1200'ü 1300'ü bulabiliyor ama genel olarak 1000-1100 arasında değişiyor diye söyleyebilirim size. Eğer çok ciddi şekilde 20 saat çalışıp hatta 86 saati doldurursanız.
Hı hı. Teşekkür ederim Caner. Verdiğim bütün bilgiler Almanya'ya öğrenci olarak gitsem mi diye soru soran herkes için çok çok kıymetli bilgiler oldu. Peki son olarak eklemek istediğin, hani Ayşegül sen sormadın ama şuna da bir değinsem iyi olur dediğin bir şey var mı?
Tabii var aslında.
Hı hı.
Ders, para konusu açıldıktan sonra bunu da söylemek isterim. Arkadaşlar gerçekten burada bunları dengelemek kolay değil. Bu zaman isteyen bir şey. İlk buraya geldiğinizde zorluk yaşayabilirsiniz. Evet, bu çok normal. Bunu normal olarak görmenizi ve kabul etmenizi umuyorum. Çünkü eğer bunu kabul etmezseniz bu nasıl olur deyip kendinize yüklenirseniz, derslerim kötüleşiyor, işte bir yandan var deyip duygusal boşluğa düşüp depresyona girerseniz bu işin üstesinden gelmeniz biraz daha zorlaşabilir. O yüzden bunu kabul ederek, bunları bilerek buraya gelin.
Bu tarz konularda bunları önceden görebilmek için gerek Ayşegül Hanım'ın kanalı olsun, gerek benim kanalım olsun gerçekten büyük roller oynuyorlar. Bu yüzden bu videoları izlemeniz bu yerlere gelmeden önce çok güzel bir şey. Ve bu videolar sonucunda da eğer sorunuz olursa her zaman sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla cevap veririm. Ayşegül Hanım da gerçekten öyle çok büyük yardımlar edebilir. Bu yüzden son söyleyeceklerim bu kadar. Kolay değil, evet zor bir şey ama her zaman değeceğine inanıyoruz. En azından burada çok daha değeceğine inanıyoruz. O yüzden mutluyuz ve emin adımlarla hayallerimize ulaşmaya devam ediyoruz.
Teşekkürler. Çok güzel şeyler söyledin. Ben Caner'in YouTube kanalını zaten kendi kanalımda öne çıkan kanallar olarak eklemiştim ama bu videonun altına ayrıyetten tekrar ekliyor olacağım. Caner'in de dediği gibi hani Caner'e veya bana ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.